Good morning bebeklerim. Ekran neden şey gözüküyor şu an koyu? Bankada işimi ilk kez bu kadar ışık hızında yaptım. Bayağı ışık hızında oldu ve güzel oldu. Şu an oradayız. Tatil normal. <laughs> Buraya geldik. Evet, sabahtan da gidip akşam işe gittiğim oluyor ama neyse. Şu an tatildeyiz. Bankadaki işimi hallettim. Bambu'ya gidiyorum. Ayakkabıyı değiştireceğim. Sonra Allah kerim. Ama kabul edelim, yangın videomuzdan sonraki gelen kısa video. Gerçekten yani bu gerçekten kısa olacak. Seçildi. Bunu da böyle yaptık. Ama ablam eteğe hayır dedi. Ne alaka? Bence gayet şık yani. Etek ve üst yeni kombin. Şöyle. Ben beğendim. Üst ok. Üst okey vermiş, eteğe vermiş. Bence güzel. Güzel. Bence ikisini alırım. Bu ne? Yani bu nedir? Olmadı. Hiç olmadı. Maalesef üzüldüm. Şimdi şey diyormuşum, nikah elbise. Arka kapatamadım, arkayı boş verin. Heveslenmiştim de şu çizgi kısmı yanlış yerde ve olmadı. Maalesef bunu bir goodbye. Üzüldük. Olmadı. Bu da olmadı. Yapacak bir şey yok. Gitmeden şöyle bir çekeyim dedim. Ablam bir türlü bir şey beğendiremiyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Çok sıkıcı bir yer. İki dakikalık mümkünse bir yemek molası. Sırf hediye çekini kullanacağım diye. Gerçi ben değil artık, onu ablama paslıyorum da. Sırf onu kullanacağım diye Esot'umu kaçırdım. Asla hiçbir problem görmüyorum. Yemek yiyeceğim. Çok zamanım asla yok. Direkt merkeze ineceğim. İnşallah waffle yeme zamanım olur. Çok istiyorum. Siyah üstü aldık. Siyah üstü alındı. Kapatacağım galiba. Mordan gelince ne yapacaksınız sakın sormayın çünkü asla bilmiyorum. Nasıl bilemezsin? Yarım saatlik videom var.
İzleyeceğiz daha biz onu. Asla gideriz. Bütün yemek esnasında benimle beraber olmak ister misiniz? Sonra reklam geldi. Çok acıkmışım. Gerçekten aşırı acıkmışım. Bugün değişiklik yaptım. Normalde burger yedim. Bugün Popeyes yedim. Fena değil. İyi. Bugün dolabı ve makarna masasını alıyoruz artık. Akşam denizden sonra bir baktım müdür gruba mesaj atıyor. Tost rostu bitmiş, çarşı lazım diye. Abi de diğer marketin müdürü olduğu için dedi ki bir sor bakayım var mı onlardan. Yarım saat sonra abimin mağazasına gittim. Üç tane tost rostu aldım. Kendim altıma götürdüm. Tam dolabım falan bir konsantre olacağım. Gelen bir bildirimle sinir sistemim çöktü. Şöyle artık ne olaya takılıyorum, ne kişiye takılıyorum. Ben laf sokmalı gönderi hikaye paylaşıyorum. Laf soktuğum kişi hikayeyi beğeniyor. Ben bunu bir gördüm. Dedim ki buna bir anlam verebilen var mı şu anda? Sonra dedim ki bizim orada bir Z kuşağından birisi vardı. Dedim sen Z kuşağısın gel buraya. Dedim bu ne alaka, ne, ne anlama geliyor falan diye sordum. Dedi ki bana e, üzerime alınmıyorum. E, bana göndermediğini düşünüyorum tarzında bir şeymiş galiba, bilmiyorum. Dedim ki <laughs> küfür ettim tabii orada. Dedim ki tutarlar onu. Tabii ki de ona attım. Kim biliyorsun zaten. O hikayeyi sana attım. Çok net açık. <laughs> Sen niye o hikayeyi gidip beğeniyorsun? Ne kadar değişik ya. Ben kendimi değişik zannederken yok, ben normalim. Ben senle ben yan yana konulduğunda ben gerçekten normalim. Korkunç vakasın. Gerçekten. Gizemler diyor ki kanka bu nasıl bir dengesiz? Bilmiyorum. İyi dengesiz. Neyse. Öyle bir vakalı bir gene olayımız yaşandı dün. Dolap bugün alınıyor.